Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişiye bir bakalım. Güncel enerjileriyle ilgili bizlere neler söyleyecek? Sizinle ilgili hangi kararları almış? Bunu bir değerlendirelim istiyorum. Her zaman olduğu gibi zamansız zamanın niyetliyimdir. Bana ve videolarıma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımızın hepsi kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabiliyorsunuz. Kanalımıza abone olun veya olmayın hiç fark etmiyor. Denk geldiyseniz e, uyumlandığınız takdirde alıp kabul edebilirsiniz. Benim videolarım herkes için geçerlidir. E, nacizane olarak uyumlanan, beğenen arkadaşlarımız abone olurlarsa yanında çıkan zil bildirimlerinden tümünü işaretlediğinde hem bütün videolarımızdan ilk sizler haberdar olabiliyorsunuz hem de e, sizin gibi aklındaki sorulara cevap arayan ruh taşlarımıza ulaşmamıza vesile oluyorsunuz. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Evet canlarım, ben şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanın. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle. En son onu nasıl görmüştünüz? Bir odaklanın bakalım. Kartlarımızı sizlerle teker teker seçip bakalım. Neler anlatacak bize aklımızdaki kişi bugünün enerjileriyle. Evet. Haydi bakalım. Şöyle bir kartlarımızı seçip sizlerle bir başlayalım.
Şöyle yaparsak sanırım daha iyi göreceksiniz. Evet. Bir de şu destemden alayım. Evet. Haydi bakalım. Aklınızdaki kişi enerjilerinden bir başlayalım. Bakalım bize hangi enerjilerde olduğunu anın enerjisinde söyleyecek. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin güncel enerjileriyle başladığımızda bir kere güncel enerjilerinde şu anda e, aslında düşünen adam ile eril veya dişil fark etmiyor biliyorsunuz benim kanalımda. Aklının fikrinin sizde olduğu, sizi düşündüğü, merak ettiği, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, hayatınızdan mutlu musunuz, onu unuttunuz mu ya da hayatınıza birini dahil ettiniz mi? Bununla ilgili çok fazla düşünüyor. Çünkü e, sizin kalbinizi çok kırmış. Kendinin de kalbinin kırık olduğu, sizin de kalbinizi kırdığı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Bu insan bir şeyleri dengeleyememiş ama artık hayatında dengelemeye başlayacağı sürece girmiş olarak da bizlere söylüyor canlarım. Evet, kalbinizi kırmış olabilir, kendi kalbi de kırılmış olabilir ama sizi çok düşünüyor. Sizi çok merak ediyor. Haliniz nasıl, mutlu musunuz, hayatınızda her şey yolunda mı? Bunlarla ilgili çok kafa yorduğu bir süreçten şu anda geçiyor. Bu insan aslında bir çıkar yol arıyor. Her türlü olasılığı değerlendiriyor. Karşınıza çıkabilmek için her taşın altını kaldırdığı, her kapıyı tabiri caizse çaldığı bir süreç var. Yani her türlü olasılığı düşünüyor. Her türlü olasılığı şu an değerlendirdiği bir süreçte. Ben onun karşısına çıkacağım ama nasıl olacak? Ya da kafamda üç beş seçenek var. Hangisi daha etkili olur? Hangisi ya da daha doğru olur diye düşündüğü bir gündemi de üzerinde hakim.
Bu insan şu an zafer odaklı. İşte de, aşkta da, hayatının her alanında, girdiği her ortamda takdir edilmek, e, zaferle çıkmak, güzel şeylere imza atmak istediği bir döngüye girmiş. Ve dediğimiz gibi dengeleyemediği konularla ilgili de bir dengeye oturtmak istediği kendini bir süreci var. Şu an dediğim gibi kırılan kalpler var. Her iki tarafında kalbinin kırıldığını düşündüğü, bunları onarmakla ilgili çok fazla seçenekleri değerlendirdiği bir süreci var. Aynı zamanda bu insan aklını fikrini size vermiş durumda. Bu insan aslında doğru olduğu inançlar uğruna artık savaş vermesi gerektiği ve vazgeçmemesi gerektiği bir süreçten geçtiğine inanıyor. Diyor ki doğru olduğuna inandığım şeylerin arkasında artık arkasında duruyorum ve bunlardan vazgeçmiyorum. Ve niyetlerini resmen size odaklamış. Şu anda odaklandığı nokta sizsiniz bu insan için. Planları, beklentileri, hayatını yönetme şekli şu anda odak noktasına siz girmişsiniz. Ve şu anda bu odağı nasıl toparlamak, nasıl sizle arasındaki bu kırılan süreci toparlayabilmekle ilgili değerlendirdiği bir süreci var. Bu insan aynı zamanda ev durumunda bir taşınma ya da evdeki evde beraber yaşadığı insanlarla ilgili bir e, yalnız eve çıkma, bir onlardan ayrılma veya ailecek taşınma gündemleri de e, şu anın enerjilerinde üzerinde hakim. Aslında bu insan sadece diyor, hayatımda refah istiyorum, mutluluk istiyorum, huzur istiyorum. Kabul ediyorum, eksiğim var, hatam var ama şu an niyetlerime seni odakladım ve sana doğru hareket etmek istiyorum. Eğer bazılarınızın arasında yol, mekan, uzaklık, mesafe var ise bu insan dediğim gibi bir taşınma ile belki de sizle dengelenebilmek için, sizle daha iyi şartlarda bir arada yaşayabilmek ya da daha yakın olabilmek için bir taşınma gündemi sizin bulunduğunuz yere, ile, ülkeye de olabilir. Bazılarınız da böyle bir süreçte olacak. Bu insanın haberlerini, havadislerini alacaksınız zaten. Bu insan artık parlak bir gelecek istiyor, mutlu bir gelecek istiyorum diyor. O yüzden endişelenmeyi bırakıp her şeyin yoluna gireceğini umuyorum. Ha tabii ki bu yoluna girme süreci, ben oturayım elimi kolumu bağlayayım bu şekilde olacak değil.
Ben zaten niyetlerimi sana odakladım. Şu anda benim odak noktam zaten sensin. Ben vazgeçmeyip senin arkandayım. Doğru olduğunu inandığım gündemlerin arkasında duruyorum. Bunun için zaten çaba içerisindeyim. Bunun için bir seçenek arıyorum dediği bir süreci var. Ve evren tarafından aslında bu insana refah, huzur, sağlık da sunuluyor. Bu insan almaya hazır olduğu bir süreçten geçtiğini de bizlere söyler canlarım. Devam edelim. Aklınızdaki kişi boğa, Başak, Oğlak burçları da olabilir. Özelliklerini de taşıyor olabilir. Toprak burcu ağırlıklı. Bu da demektir ki çok sabit kalıplı, çok değişkenliği sevmeyen, çok ağır hareket etmeyi seven, çok stabil davranmayı seven bir karakterde aklınızdaki insan. Ve şu ana baktığımız zaman bize der ki, tamam, niyetlerimde sana odaklandım, niyetlerimde sen varsın, seninle ilgili gündemlerim, süreçlerim var. Bir şeyleri iyileştirmek, bir şeyleri güzel bir yola sokmak istediğim bir sürecim de var. Ama bir yanımda da haneyle ilgili tartışmalı ve sıkıntılı süreçlerden geçtiğim bir gündemim söz konusu. Belki de bu dediğimiz gibi ev değişikliği, taşınma, hane içerisinde gerçekten pek de huzur bulabildiği, pek de e, mutlu bir hayatı ya da hane içerisinde yaşayan diğer bireylerle çok da ılımlı, çok da güzel bir hayatı olduğunu bizlere söylemiyor. Sürekli sanki hayatının birçok alanında bu insanlarla kavga ve kaos içerisinde ilerlediğini bizlere söylüyor. Ve bu insan hane içerisinde de size karşı da bir türlü o hayatındaki dengeyi koruyamadığı, o dengeyi sağlayamadığı, eşitlenemediğini söylüyor. Yani hani deriz ya, hak eden hak ettiği kadar değer ver. Bu insan kimseye hak ettiği kadar değeri sunmamış. Kimine fazla, hani değmeyenlere vermiş, değenlere sunmamış. Ve bunun çok net farkına varmaya başlamış. Niyetlerinde, bu insanın niyetlerinde aslında sizler parlak geleceğin altında, bakın aile kartı verdi, görüyor musunuz? Hem parlak gelecek istiyorum dedi, hem de kupa onlusuyla aile olmak istiyorum dedi. Aslında geleceğinde sizle yuva kurmak, sizle bir aile olmak, sizle bir tamamlanmak niyetlerinin içinde, gelecek planlarının içinde aslında sizler tamamen dahilsiniz. Ama Diyorum ya, şu anda seçenekleri değerlendiriyor. Ha, bu seçenekler sizin haricinizde bir seçenek vermiyor buraya. Buradaki seçenek size gelebilmek adı altında hangi yolu seçmek. Kafasında üç beş planı var. Bunların hangisini uygulayabilmek? Bununla ilgili bir takım seçenekleri var. Ama gelecekteki niyetinde sizle beraber zaten aile olmak, tamamlanmak var. Evet, belki hak etmediğiniz şeyler yaşattı, hak etmediğiniz durumlara düştünüz. Birden neden terk edildiniz, neden bırakıldınız veya ilişki içerisinde de gereken ilgi, sevgiyi göremediniz. Hep kırıntıyla tabiri caizse beslendiniz. Ama bunları idrak eden, bunların farkına varan, bunları görmezden gelmek yerine bunlarla ilgili bir netlik kazanan, gören bir insan da karşımızda söz konusu. Ve bu insan sizi o kadar refah içerisinde, sizi o kadar e, konforlu, rahat bir seviye içerisinde görüyor ki. Bakın İmparatoriçe kartı merkezde verdi zaten. Direkt sizi bakın böyle imparatoriçe gibi. Bu nedir? Yöneten, her türlü güzelliğe sahip, her istediğini elde eden bir karakterde görüyor sizi. Ve beni dinleyen sizler de Boğa burcu özellikle olma olasılığınız çok yüksek ya da Boğa burcu özelliğinin e, Güneş Ay burcunuzda Boğa burcunun temsilini taşıyor olabilirsiniz. Birçoğunuzun böyle özelliği var. Tuttuğunu koparan, ne istediğini bilen, sabit fikirlidir ama. Yani genelde e, nasıl diyeyim, doğru bir tanedir boğa burçları için ya da özellikleri için. Ben de boğa burcu olduğum için biliyorum. Çok net kararları vardır. Sizlere de bu şekilde canlandırdığı bir süreci var. Tuttuğunu koparan, hırs sahibi. Evet, belki sabit kalıplı. Belki refahına, rahatlığına düşkün ama hayatına güzellikleri çekmek için elinden de geleni yapıyor. Ben ise evet eksik kaldığım yanlarım olsa da şu anda haneyle ilgili bir takım çatışmalar, kaoslar içerisinde olsam da önümdeki gelecekte seninle beraber yuva kurma yolunda ilerlemek istiyorum dediği bir gündem olduğunu bizlere söylüyor. Oo.
Ya bakın aile olmanın kartının altında güneş kartıyla aslında. Bakın parlak gelecek. Kupa onlusu aile olalım ve kara bulutları dağıtıp güneşi açtıralım. Zaten dediği bir süreci var. Şu ansa bakın acı çekmek ve hüzün kartlarıyla şu anda gerçekten üzüntülü, mutsuz, acı çekiyor, çaresiz, kalp kırıklığı yaşıyor, keder dolu bir süreç. Yaşanan kırıl, yaşanan kırıcı olaylar kalbine acı veriyor. Çok mutsuz. Çok bakın burada bir kırılan kalp daha var. Bakar mısınız? Burada da kırık kalp vardı. Ciddi anlamda çok fazla acı çektiği, çok fazla kalbinin kırıldığı, çok fazla mutsuz olduğu bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Acı çekiyor ya. Ve bir şeyleri artık fark etmeye başlıyor. Bakın hazine kartıyla artık kendiyle ilgili bir şeyleri keşfetmeye başlıyor. Evet, bir yanda maddi veya manevi zenginliğe kavuşmak istese de bir yanda kendi içindeki hazineyi keşfetmeye başlıyor. Bu nedir? Yapabileceklerini idrak ediyor. Yapabileceklerini artık hani diyordu ya hangi yolu seçmeliyim. Heh, artık bu konularla ilgili belki de yapabileceklerini idrak edip bir şekilde bir şeyleri yoluna sokmak istediği bir süreci üzerinde hakim. Bu insan e, aslında sizi de kendini e, nasıl diyeyim? Sizi de hazine gibi kıymetli, değerli, bulunmaz olarak gördüğü bir gündemi de var. Evet şu anda belki yok canım öyle değildir deseniz de öyle. Yani burada ne çıkıyorsa onu söylüyoruz. Bilinç altında bunlar yatıyor şu anda bu insan. Bu insanın. Ve bu insan diyor ki senin bana çok sabır gösterdiğini, bana karşı sürekli sabır çalıştırdığını, öfke doğuracak durumlar karşısında bile sabırlı olduğunu biliyorum. Ne, niçin bana sabır göstermen gerekiyordu dersek, sizinle ilgili olan süreci zamanı bıraktığı ve acele etmediği. Belki birçoğunuz evlilik beklediniz. Belki birçoğunuz şunu yapalım, bu olsun, şu olsun dediniz. Ama bu insan bu süreci biraz zamanı bırakmayı yeğledi. Acele etmek istemedi. Sizinse bu insana karşı sürekli sabır çalıştırdığınızda. Belki bu durumda işte sizin öfkelenmeniz gerekiyormuş. Belki sen beni oyalıyor musun? Sen niye beni geçiştiriyorsun? Artık işte üç beş ay oldu, bir sene oldu, beş sene oldu. Bu ilişkinin adını koyamadık, bir şey olmadı. Niye evlen evlenemiyoruz? Niye bir yuva kuramıyoruz? Ee, bu durumlarda tabii ki siz öfkelenecek de olabilirsiniz. Yani öfke doğuracak bu durumların arkasında bile siz sabrınızı korumayı tercih ettiğiniz için bu insana aslında çok sabır gösterdiğinizin farkına varmış.
Ama hani deriz ya, o kum saati artık doluyor. Sürenin bitmeye başladığını. Sabır da bir yere kadar diyor. Evet, bana sen sabır gösterdin, beni anlayışla bekledin. Ya da benim bu işte acele etmemem, süreci zamanı bırakmam konusunda beni çok idare ettin ama biliyorum ki artık o sabır taşı da değilsin sen, patlayacak. Bir yerde zaten belki patladı veya artık o sabrın da bitiyor senin. Beni beklemeyeceksin yani. O yüzden ben kendimi şöyle bir silkeleyip o güneşi açtırmalıyım. Yani artık ben o kara bulutları dağıtmalıyım. Sıkıntılar neyse bunları çözmeliyim. Ardından kavuşalım, refaha erelim, güçlenelim, mutlu olalım, sıkıntılar gitsin. Zaten ben bakın merkezde bir olasılıkları değerlendirdiği süreci olduğunu söyledi. Zaten ben değerlendiriyorum. Zaten benim kafamda üç beş seçenek var. Sadece ben hangi yoldan gideyim diye düşünüyordum. Ama artık ben düşünene kadar senin de sabrının bitmeye başladığını fark ettiğimde artık bu kara bulutları dağıtmak ve sıkıntıları seninle beraber çözmek istiyorum dediği bir süreci olduğunu bizlere söyler canlarım. Ne zaman dersek üçlü bir vade veriyor. üç gün, üç hafta, ayın üçü, on üçü, yirmi üçü, otuzu, otuz biri. Zamansız zamana niyetliyim. Ee, ne zamana denk gelirseniz o zamanın, e, o zamandan sonra üçlü zamanları baz alabilirsiniz. Peki aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylermiş? Son olarak bir de buna bakalım. Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Aramak istiyorum ama korkularım da var. Açıkçası seni çok arzuluyorum. Lakin aklım karışık, kalbim karışık. Nasıl ilerleyeceğimi, hangi yönde gideceğimi bir türlü kestiremiyorum ve bulamıyorum. Açıkçası şu aralar insanların sözlerini, yorumlarını da kafama çok takıyorum. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana da kullanırdım. Ve bu bende hiçbir zamanda aslında değişmeyecek ama beni kendinden uzaklaştırma. Bırak ben kendimi toparladığımda senin karşına net bir şekilde geleyim dediği, o kara bulutları dağıtayım dediği bir süreci olduğunu bizlere söylüyor canlarım.
Evet canlar, aldık kabul ettik. Güzel bir açılım oldu. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalımıza abone olan, emeğimize saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.